Evet sayın seyirciler. Bugün yine üç yarışmacı ve O Ses Türkiye'nin üçüncü bölümü. Evet. Şimdi hemen ben geçeyim yerime. <laughs> Sizin arkanız dönük değil mi? Neyse geçeyim. Evet dönükmüş. Hı, tamam. Yarışmacımız gelsin. Bu arada jürilerimizi gel yine tanıyalım. Oo, saç renginizi biraz değiştirmişsiniz. Evet. Ve ben Yıldız Tilbe. Ben Seda Sayan, hiçbir şeyimi değiştirmedim. Sadece kıyafetim ve ayakkabım. Galiba neyse. Evet hadi gelsin. Evet. Selam. Ben geldim. Evet. Başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hmm, ikinci bölümde biri biraz beklemiş de ben de biraz bekleyebilir miyim? Çünkü çok heyecanlandım ya. Peki peki.
Nasıl değişiyor insan, devaymış her yaraya zaman. Gül aşkından küleydim kapında, sen dönüp bakmazken ardına.
En sevdiğim şarkılardan. Ne?
Bitti artık, kapattık o sayfayı, çoktan sildim attım.
İlayda bu. Bunun YouTube kanalı vardı galiba.
Vazgeçtim senden, ruhum özgür yeniden, şimdi korksun aşk benden.
Beni çok seviyormuş, aşkından ölüyormuş. Bırakıp gitti diye pişmanmış, bak bak bak. Eşe dosta soruyormuş, iyi miyim ne haldeyim? Biri var mı hayatımda merak etmiş, bak bak bak.
Nasıl değişiyor insan,
Bunun da sesi değişik. Üf, değişik değişik duruyor. Vay canına. Vah vah.
Gül aşkından küleydim kapında, sen dönüp bakmazken.
Ezel. Bu ne ya? Ben döndüm valla. Hiç benim tarzım değil ama güzel. dört yüzüm galiba.
Ruhum özgür yeniden, şimdi korksun aşk benden.
Beni çok Seviyormuş, aşkından ölüyormuş. Bırakıp gitti diye pişmanmış bak bak bak. Eşe dosta soruyormuş, iyi miyim ne haldeyim? Biri var mı hayatımda merak etmiş bak bak bak.
Efsanevi wow. <laughs> Selam.
Çok seviyormuş, aşkından
Özür dilerim arkadaşlar.
pişmanmış bak bak bak.
Arkadaşlar bu arada çok ama çok ama özür dilerim, biraz saçmalık yaptım. <laughs> Hava.
Bırakıp gitti diye pişmanmış bak bak bak. Eşe dosta soruyormuş.
Vazgeçtim, beğenmedim.
Biri var mı hayatında?
Ben Acunsam kaybedecek bu, birinci olmayacak. Biri dönmedi. Ya dönecektim sonunda. Ama şarkım bitti. Dönemedim. Özür dilerim. Kimi seçecektim? Sizi seçecektim. Ya sana benzer sesim vardı sanki diye hatırlıyorum. Peki. Neyse. Size, size de söyleyeyim. Ben sizin grubunuza hemen gidiyorum. Yeah, Acun'un yanındayım. Çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt fotoğraf. Çıkıt çıkıt fotoğraf. <laughs> Arkadaşlar bu arada az önce annemin telefonu görülmüş. Hmm. Öyle işte. Ee, annemin telefonu görülmüş. Oradan şarkı açıyordum. Ee, en sevdiğim şarkıları açıyorum. Ve şarkıların çoğunu ezberleyeyim. Evet neyse. Devam edelim. Evet. Şimdi birinci yarışmacımız geçti. İkinci yarışmacımız da birazdan geliyor. Siz de dönün. Hmm, şöyle gideyim. Üf, düştüm. Hı.
<laughs> Bu arada benim adımı da söylemedim, İlayda. Doğru tahmin etmişim. <laughs> Geçeyim. Ben de biraz bekleyeceğim. Kesin kötü söyleyecek. <laughs>
Dur biraz konuş bir şeyde. Birini bu kadar sevmek yasaklanmalı. Sen bir dur, bir sus, bir duy, bir dinle. Birini bu kadar seven biri kaldı mı? Ben varım, kaçmam hiç aşkın harbinden.
Ya bu da yine aynı değişiyor. Ya en sevdiğim şarkı. Ben İlayda'ysam kazanırım.
Dünya kötü bir yer olabilir, dayanırım. Aşktan konuşalım, üzerime alınırım. Sen son
Bu neydi ya? Unuttu şarkıyı.
nefesim ol, yine sana sığınırım.
Hatırladı sonunda.
Bir kez bana bir bak, o bakışım sen de siyaha sarılırım.
Ha, çok eğlenceli. Neyse.
Yalnız senin için yaşıyormuş sayılırım. Bu ev senin, biz evden sayılmayalım. Sen bir dur, bir sus, bir duy, bir dinle. Birini bu kadar seven biri kaldı mı? Ben varım, kaçmam hiç aşkın Kalbinden dünya kötü bir yer olabilir, dayanırım aşktan konuşalım, üzerine alınırım. Sen son nefesim ol, yine sana sığınırım.
<laughs>
Bir kez bana bir bak, o bakışa inanırım. Sensiz ben bir hiçim ve siyaha sarılırım.
Gerçekten çok, çok teşekkür ederim. Özür dilerim arkadaşlar. Ezan okunuyor, okunuyor. Biraz sorun olabilir sizin için. Özür dilerim. Çok teşekkür ederim. Bu arada adım Leyla. Leyla Nur. Benim adım Leyla Nur. Tanıştığımıza memnun oldum. Leyla Nur. Arkadaşlar yine telefon gözüktü. Evet, kimi seçiyorsun? Tabii ki sizi. Hı. Uf. Yine düştüm. İkinci yarışmacı gelsin. Siz de arkanızı dönün. Uçacağım. Hı. Evet, ikimiz de aynı anda dönelim. Tamam. Döndük. Yarışmacımız gelsin. Bu arada döndük, döndük. Gelsin. Arkadaşlar biraz e, şey sesini kısık yapacağım çünkü ezan okunuyor. Belki ezan şansımıza biter. Çünkü ezanın bitmesini hiç bekleyemem. Çünkü şarjım... Yo, bekleyebilirim. yetmiş yediymiş. Evet, bekleyeceğim. Ama şeyin şeyi biter. Şarj değil de sürem biter. O yüzden. Hmm, geldim. Hemen koşalım. Şarkım ben. Ben buldum.
Dans etmiyor.
Geceler aşk insanı deli eder. Sen sus, ritmin konuşsun. Dans her şeye yeter.
Bitmesin geceler, aşk insanı deli.
Hmm.
Dans her şeye yeter.
Arkadaşlar galiba ezan bitti. Bu arada ben zıp zıp. Devam edelim.
Yeter ki iste, bırak kendini gökyüzüne kanatlandırır aşk bir gülüşle.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. Arkadaşlar az önce annemin telefonu çaldı. Nı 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 diye ses duymuş olabilirsiniz. Telefonumu verdim. Adım Adım Buse. Ve hemen söylüyorum tabii ki de Seda Yıldız Tilbe'nin takımına gitmiyorum. Seda Sayan'ın takımına gidiyorum. Evet. Evet, üçüncü bölümde bitmiştir. Woohoo! Dönmenize gerek yok. Bay bay, hoşça kalın. Kocaman kalpler yolluyorum. Bu arada abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone olursanız ilk ilk siz videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.